27 Kasım Cumartesi tahminlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Dün de bir deneme yaptık biliyorsunuz. Toplam 19 karşılaşma başarısız oldu. Dün zaten söylemiştim. Oturacak bu da diye. Şimdi sistemi kısaca söyleyeyim size. Bu sistem de aynı şekilde sonuç veriyor. Yalnız örneğin toplam kaç karşılaşma var? 19 karşılaşma var. Kaç tanesi geldi? Az sayıda geldi. Tahmin ediyorum ki 5-6 tane geldi. Şimdi gelmeyenler arkadaşlar tersini analiz ediyor. Ve ikinci gün, üçüncü gün derken başarılı oluyor. Şimdi bir arkadaşımız yazmış. Demiş ki işte hani deneme yapmayacaktık diye. Haklı olarak öyle bir şey söylemiştik, hatırlıyorum. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben size normal kupon atacağım. Yani normal kombine kupon. Diğer tahmini de o deneme yaptığımız tahmini de tabii ki deneme ama yani gelme ihtimali yüksek yine arkadaşlar. Onu daha sonra video olarak atacağım. Bugün için, cumartesi için. Size 3 seçenekli tahmin çıkardım bugün. Tahminleri de zaten ayırmadım. Videoyu da kısa tutacağım. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza yeni abone olmayı, lütfen beğeni atmayı unutmayın. Olasılık kombinasyon, canlı bahis ve kombinasyon günlük kazanç içinde açıklama kısmında üyelik için Instagram linki var arkadaşlar. Oradan üye olmak isteyen arkadaşlar lütfen yazabilir ama sadece üye olmak isteyen arkadaşlar yazsın. Zaten olasılık kombinasyon sisteminde biliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Haftalık olarak bir 7 gün boyunca paylaştık. Bir gün önce de zaten biliyorsunuz kanıt amaçlı tekrar paylaştık. Yine kazandı. Şimdi arkadaşlar ben maçlar bu şekilde. Kodlarını yine ben söyleyeyim, belirteyim görme engelli arkadaşlarımız için. 206 09 2.5 üst, 08 446 2.5 üst, 330 94 2.5 üst. Şimdi bu tahminler arkadaşlar hem MS1 hem MS 2.5 üst hem normal 2.5 üst.
Değerlendirebilirsiniz. Şöyle MS1 MS 2.5 pardon 2.5 üstün 3.22 oranı var. MS1'in 2.33 oranı var. MS1 üstünde 5.56 oranı var arkadaşlar. Bu şekilde lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.